İyi akşamlar.
Evet, 5 tur bir turnuva yapacağız. Değil mi?
Hı hı.
Eğer sen kaybedersen
Bir gün istediğini yapacağım.
bir gün boyunca, evet, bir gün boyunca ben ne istersem yapacaksın.
Sen de benim bir gün yap istediğim bir şey yapacağım.
Tamam. Anlaştık o zaman. Başlıyorum.
Başla bakalım. Hayır. Yapamazsın. Oo, oldu mu?
Hayır olmadı. Kalecini böyle böyle hareket ettir. Hareket ettir.
Hayır.
Hayır, çıkartmaya çalış oradan. Ha, sayılmaz. Sen mızıkçılık yapıyorsun. Evet.
Ya hani koluma attın ya. Leş olsun. Bak.
1-0.
Bir.
Kaldı 4.
Dur bir dakika. Ben 0 0 sen 1.
Tamam. Ah be.
La.
Ah be.
Şuraya gel. Top. Aha. Hayır, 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 hayır. Hayır.
Ay.
Hayır.
Ay. Kime gelirse sana geldi.
Gel top. Oha lan.
Ne oldu lan?
Lanet olsun lan. Bak. Karnıma top atayım mı?
At hadi.
Attım.
Avans verdim sana. Avans verdim.
Allah sana atıyorduk lan.
Bana gelsin.
Efendim? Hayır. Hayır, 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 hayır.
Yes be. 2-0.
Ama bir kere daha oynayacak mıyız?
Aa, mızıkçılığa başladın sen.
Hayır, 500 tur olunca bir daha oynayacak mıyız?
Hayır.
İyi.
Duruma göre. Ah be.
Oo. Girdi mi? Yeah.
Ya.
Yeah.
2-1.
Bir kere de 3 olmayacaksın kardeş.
Of ya. Şimdi ne yapacaksın?
Sıçtık. Hadi ya. Hadi ga, hadi.
Girdi.
Benim kaleci.
Girdi. Hayır, girdi, girdi. Hayır ya, hayır ama girmişti.
Benim kaleci bozuldu.
Hayır, girmişti.
Bak benim kaleciye.
3-1, 3-1.
Benim kaleciye bak.
3-1. 3-1, mızıkçılık yapma.
Hayır, benim kaleciye bir bak. Bozuldu benimki. Ya.
Hazır mısın?
Hazır değilim. Bak ben. Oh canıma değsin. Şimdi görürsün sen. Ya.
Hem şarkı yine bozuldu.
Oley be!
Ya 4-0 ya.
4-2. Ay 4-1. Beni de şaşırttın.
Dur.
4-1. Son. Son. Kalede kaleci var diye gol de mi atmayalım Buğra? Ha? Ah be, sana düştü.
Dur. Dur bir dakika.
Sendeydi, tamam.
Ama bir kere ben atacağım. <laughs>
Ya 4-2.
Bu kadar da 4 olamayacak.
Sen haksızlık yaptın ama.
Ya. Habire bana geliyor top.
Sen şimdi ne yapacaksın?
Ya.
Hazır mısın?
Ya.
Ağla.
Alamayacağım. Alamayacağım. Oha lan, buraya kaçtı.
Lan. Oha.
Bu ne lan?
<laughs> Bir daha. Sayılmaz.
Ama bana geldi.
Evet, sana girsin hadi. Hayır.
<laughs>
Hayır. Hayır. Ya. 4-3. Çok şanslısın. Atıyorum.
Allah. Ceza geliyor.
Eyvah.
Oo bak, beni gördün mü? Allah.
Geliyor. Gol geliyor.
Gel. Gelsin.
Gol geliyor. Oha.
Aa.
Oha.
O.
Kendi kaleme attım. 4-4 oldu.
Yes yes yandan.
Artık ikimiz de bir gole bakıyor, tamam mı?
Galiba bak. Galiba maviler kazanacak yanda. Yanda.
Bir gole bakıyor, tamam mı?
Şunu duydun mu?
Bana geldi.
Yakında Survivor başlayacak. Bu çocuk yine ağlıyor. Allah. Hop be.
Eyvah.
Allah, ceza geliyor. Hay bana geldi.
Ay, sana girdi, tamam hadi.
Ama bir kere ben atacağım.
Hayır, öyle mızıkçılık yok.
Oh.
Of ya. Kaleci takıldı ya.
<laughs>
Kazandın.
Aa, istediğini yapacağım.
4-1'den nasıl 5-4'e getirebildin bunu? Anlatsana biraz.
Bizde bu şans var.
Siz de bu şans. Ah be.
<laughs>
Evet, o zaman bir sonraki videoda görüşürüz diyelim mi?
Evet, ben kazandım. Takipte kalın.